Nandini? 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 Bu saatte nereye gitmiş olabilir ki? Her yere baktım. Yine de Nandini'yi bulamadım.
Muhtar, biliyorsun şimdiye kadar hayatımda en zor engelleri bile aştım. Ama dün yaşananlar çok fazlaydı. Artık buna dayanamıyorum. O yüzden bundan sonra hayatımla ilgili kararları kendim vereceğim. Bu evi terk ediyorum ve bir daha asla geri dönmeyeceğim. Sakın beni aramaya kalkışma. Çünkü ben artık bir yetişkinim ve kanunlar karşısında kendi kararlarımı verme hakkına sahibim. Hoşça kal, Nandini Singh.
Sen ne yaptın böyle Nandini? Virendra bunu öğrendikten sonra ne olacak? Tanrım, eğer Virendra bu mektubu okursa öfkeden gözü döner. Ben şimdi ne yapacağım? Lütfen bana yardım et Tanrım.
İşte şimdi en büyük korkum gerçek oldu. Şu Chaudhry ve oğlu Nandini'yi tuzağa düşürmeyi başardılar. Ama Nandini nasıl bu kadar aptal olabiliyor? O namussuz Chaudhry ve oğlunun oynadığı oyunu nasıl anlayamıyor? Neden benim düşmanımın evine gitti? İşte bu bardağı taşıran son damla oldu. O namussuz Chaudhry ve oğlunu öldüreceğim. Ama ondan önce Nandini'yi eve getirmem gerek. Ne pahasına olursa olsun...
Virendra, Virendra ne yapıyorsun? Bacağın kırık, ne yapıyorsun? Bu halde hareket edemezsin Virendra. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bütün bunlar senin inadın ve kibrin yüzünden oldu. Virendra ne olur en azından bu sefer aklını başına topla. Nandini ne yaptıysa senin inadın yüzünden yaptı. Virendra, Nandini senin kızın. O senin namusun. O yüzden şimdi ne yaparsan yap. Sana yalvarırım. İyice düşündükten sonra yap. Ancak o zaman kızını ve namusunu koruyabilirsin.
Bana bak Purvi. Bu olanların hiçbiri benim suçum değil. Bütün suçu benim üzerime atma. Bunun sorumlusu ben değilim.
Senin suçun Virendra. Nandini senin hatan yüzünden evden kaçtı. Chaudhry aranızdaki düşmanlığı bir kenara bırakıp evine geldi. Senden kızını istemek için ayağına gelip sana yalvardı. Sen bunun karşılığında ona ne yaptın? Hakaret ettin, bağırdın, herkesin önünde rezil ettin.
Virendra, sen aynı zamanda kızının da kalbini kırdın. Sırf inadın ve kibrin yüzünden. Virendra, lütfen bunu yapma. Nandini bugün böyle bir karar verdiyse bu senin yüzünden.
Hayır, bunun sorumlusu ben değilim. Ben Nandini'nin mutluluğunu reddetmedim. Tersine ben o alçak ailenin teklifini reddettim. Nandini orada asla mutlu olamaz. Hayatı boyunca pişman olacak. Sana bir şey diyeyim mi Purvi? Chaudhry bugün sahip olduğu serveti kendi alın teriyle çalışarak kazanmadı. O servete zavallı köylüleri dolandırarak, onlara işkence ederek sahip oldu. Hayatı boyunca bir gün çalışmadı. Herkesin önünde farklı konuşabilir. Ama sonra gelir seni sırtından bıçaklar.
Tamam Virendra. Chaudhry'nin dürüst bir adam olmadığına katılıyorum. Ama bunda kızının ne suçu var ki? Virendra, kızın Arav'ı seviyor değil mi? Ve Arav babası gibi kötü bir insan değil. O yüzden lütfen Virendra, Nandini ve Arav'ın evlenmesine engel olma. İnsan aşıkken ailesinin düşmanlarını ya da nefretini düşünmez. Hatta aşk eski düşmanlıkları bitirmek için bir fırsat. Kızın için gerçekten çok endişelendiğini biliyorum. Ama Virendra, artık sen de Nandini'nin çocuk olmadığını kabul etmelisin. O artık bir yetişkin. Kendi seçtiği ve aşık olduğu bir insanla evlenebilir. Onun babası olabilirsin ama kime aşık olup olamayacağını sen belirleyemezsin. Bu kişi düşmanının oğlu olsa bile Virendra.
Şunu unutma. Ben Revari'nin muhtarı Virendra Pratap Singh'im. Bu dünyada hiç kimsenin kızımın hayatını mahvetmesine izin vermem. O ikisi kızımı kullanıp beni yok etmek istiyor, anlasana. Buna asla izin vermeyeceğim.
Neler oluyor Vir? Nando nereye gitti? Nando'nun dün gece evi terk ettiğini duydum, doğru mu? Bir şey söylesenize, onu aramaya başladınız mı? Yoksa kızımız evden kaçmışken oturup olanları mı izleyeceğiz? Nandi nerede?
Söyler misin muhtar? Sen onu bulmaya çalıştın mı?
Vir, biz aslında denedik ama henüz hiçbir şey öğrenemedik. Biz de Nandini için endişeleniyoruz. Onu çok merak ediyoruz. Aramaya çalıştık ama telefonuna ulaşılamıyor. O yüzden şimdi ben Priyu ile birlikte onu aramaya çıkacağım.
Ben de onu aramaya çalıştım ama telefonunu kapatmış.
Peki Nandini nereye gitti?
Bakın ne diyeceğim. Ben de sizinle birlikte onu arayacağım.
Tamam, gidelim. Virendra, onu bir an önce bulmaya çalışacağız. Sen lütfen endişelenme ve kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam peki. Gidin. Neredeyse onu bulun.
Bekle biraz Purvi.
Ne oldu?
Chaudhry Charan Singh arıyor.
Tamam, o zaman hemen aç ve hoparlörü açmayı unutma. Ve Virendra lütfen sakin ol, sinirlenme. Bu sefer, bu sefer kızının güvenliği söz konusu, lütfen.
Merhaba muhtar. Merak etme. Kızın benim evimde ve hiçbir şey yok. Gayet mutlu.
Chaudhry, eğer kızıma en ufak bir zarar bile gelirse yemin ederim seni öldürürüm. Bu dediğimi aklından çıkarma.
Sakin ol muhtar, sakin ol. Gencecik kızı gecenin bir yarısında evden kaçan bir baba olarak. Biraz daha dikkatli konuşsan iyi edersin. O yüzden sesini biraz kıs. Şimdi beni dinle. Senin kızın ve benim oğlum bugün evleniyorlar. O yüzden seni düğüne davet etmek için arıyorum. Senden kızının hatırı için buraya gelmeni ve gelinimle oğluma hayır duası etmeni istiyorum.
Chaudhry Charan Singh, saçmalamayı kes ve haddini bil. Sana bırak Virendra Pratap Singh'in kızını, hizmetçilerimden birinin kızını bile vermem. Çünkü sen buna layık değilsin. O yüzden oğlunu benim kızımla evlendirmeyi unut. Buna izin vermeyeceğim. Şimdi bak bakalım sana neler yapıyorum.
Elinden geleni ardına koyma muhtar. Bak kardeşim, ben seni düğüne davet ederek görevimi yaptım. Bundan sonrası sana bağlı. Gelirsin gelmezsin, senin bileceğin iş. Kapatıyorum. Güle güle.
Yemin ederim Chaudhry'yi yaşatmayacağım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Hemen şimdi polisi arıyorum, onlarla konuşacağım. O aşağılık herif benim kızımı kaçırdı ve oğluyla zorla evlendiriyor diyeceğim. Ne?
Virendra sen ne yapıyorsun? Neler söylüyorsun?
Ne yapıyorsun? Telefonumu geri ver. Kızımı ne pahasına olursa olsun geri getireceğim. Bunun için polise, mahkemeye ya da nereye gitmem gerekirse oraya gideceğim. Ama Nandini'yi Chaudhry'nin pençesinden kurtaracağım.
Virendra, polis ya da mahkemenin bize hiçbir yardımı olmaz. Anlamıyor musun? Kızın çocuk değil. O bir yetişkin. Yaşı on sekizin üzerinde. Kanunen kendi seçtiği insanla evlenmeye hakkı var. Polis Nandini ve Arab'ın evlenmesine engel olamaz. Virendra, artık bunları geride bırakıp bundan sonra sadece kızının mutluluğunu düşünmeliyiz. Ve Nandini'ye bütün ailesinin yanında olduğunu göstermeliyiz. O yüzden hepimiz onun Arav'la evlenmesine hazır olmalıyız. O evlendiği için mutlu olmalıyız. Lütfen Virendra.
Böyle bir şey olmayacak. Nandini'nin Chaudhry'nin oğluyla evlenmesine izin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Asla. Ne olursa olsun.
Başımıza nasıl bir dert geldi böyle Tanrım? Bir tarafta Virendra'nın inadı ve diğer tarafta annesi olmayan bir kızın mutluluğu ve onun aşkı var. Kimin yanında olmalıyım? Nandini mi yoksa Virendra mı? Lütfen bana doğru seçimi yapacak cesareti ver. Hem Nandini'nin hayatı mahvolmasın hem de Virendra ona duyduğu endişe yüzünden yanlış bir hamle yapmasın. Yalvarırım bu ikilemden kurtar beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.